Kanka ilk soru ne?
C kanka.
Tamam. Dördüncü ne?
A.
Tamam. Kimden aldın kanka?
Kendim yaptım.
Silgi ver, silgi.
Bu bir kamu spotudur. Yapılacak olan her sınav için dünyada tonlarca ağaç kesiliyor. Yeşili koruyalım, sınava hayır.
Bir ot, diğer otu ne demiş? Biz otuz. <laughs> Türkiye'nin en eski şehri neresi? Eskişehir. Bir koala diğer koalaya ne demiş? Ben kaçayım sen koala.
Matematik dersindeyiz. Zil çalmış ve hoca diyor ki
bir soru daha yetiştiririz, bir soru daha deyip soru çözüyor. Ve benim teneffüsümün beş dakikasını yiyor. <laughs> Komik şey ya. Zaten kırk beş dakika boyunca beynimin içini matematik sorularıyla doldurdun hoca. on dakikalık bir teneffüsün var, neden beş dakikasını yiyorsun? Ben şimdi beş dakika boyunca tuvalete mi gideyim? Yemek yemeye mi gideyim? Yoksa arkadaşlarımla mı konuşayım? Sonra derse hocam tuvalete gidebilir miyim? Dediğimde teneffüste gitseydin demeyi biliyorsunuz. Arkadaşlar evcil sineğim hastalandı, moralim çok bozuk. Ben de iyileşsin diye ona sinek ilacı sıktım.
Yarım saattir böyle uyuyor arkadaşlar. Niye bu kadar çok uyuyor ya? Bilen var mı? Ben çözemedim ya. Muhittin, Muhittin, hadi kalk oğlum ya.
Anneme diyorum ki, anne ben bugün kuzenimgilde kalabilir miyim? Verdiği cevap şu.
Hayır, gittikten sonra gelmek bilmiyorsun da öyle.
Komik şey seni.
Pardon da ben kuzenimle kalmayacaksam kimle kalacağım? Ben kuzenimin esprilerine gülüyorum. Kuzenimin kıyafetlerini giyebiliyorum. Ben kuzenimin kafasına vurabiliyorum. O benim Allah tarafından gönderilen best friend'im. Seninle birlikte Emine teyzegilde kısır mı yemeye geleyim anne?
Futbolcular gol attıktan sonra neden seviniyorlar anlamıyorum. Zaten işiniz bu. Siz hiç hemşire iğne yaptıktan sonra takla attığını gördünüz mü? Ben görmedim şahsen. Nihat Hatipoğlu Ramazan ayında altı yüz bin lira kazanıyor. E diğer on bir ay yatıyor ise buna göre on bir ayın sultanı Nihat Hatipoğlu'dur. Hadi eyvallah. Hiç unutmuyorum, sekiz yaşındayken kayboldum diye adımı camiden anons ettirmişlerdi. Ben de Allah beni çağırıyor sanıp ağlamıştım ya. Tövbe estağfurullah.
Okula gidip öğrendiğim tek şey yeni küfürler. Çünkü o kadar mal var ki okulda. İlham geliyor. Her gün yeni küfürler üretiyorum.
Millet WhatsApp'tan ses kaydı atar, sesi ponçik gibi çıkar. Ben WhatsApp'tan ses kaydı atıyorum. Sanarsın iguananın biri can çekişiyor.
Allah'ım ya. Ulan keşke orada öyle yapmasaydım ya. Ay ne kadar malmışım ya.
Kardeşsiniz evladım.
Dört erkek kardeşiz teyze.
Hepiniz oğlan mı?
Yok abim kız. Anne kalk gidelim ondan. Madem ellerimizi yıkadıktan sonra ellerimizi havluyu siliyorsak o zaman bu havlular nasıl kirleniyor? Ne? Yemekte ne var?
Allah ne verdiyse. Oğlum sınavdan kaç aldın?
Öğretmen ne verdiyse. Arkadaşlar ben bir şey fark ettim. Pazartesi cumaya çok uzak. Ama cuma pazartesi çok yakın. Bence bu sistem bize işkence çektirmek için kuruldu. Ve biz de oyunun içindeyiz. Hem de çok büyük bir oyunun içindeyiz.